Herkese merhabalar. 3 Temmuz saat 14.38'de arkadaşlar Oğlak Yengeç aksında bir dolunay gerçekleşecek. Ve olayın içinde Merkür de var. Merkür Güneş'e çok yakın durumda arkadaşlar. Ve Satürn'e olumlu açıda gibi durumlar var. Şimdi tek tek bir kere açıklamak istiyorum. Çünkü yükselende dolunay anında yükselende Akrep 0 derece, yani aslında çok acemi olduğumuz konularla ilgili kararlar vermeye çalıştığımız bir dönem. Çünkü Satürn'ün MC'ye olumlu açısı ve Güneş'e olumlu açısı aslında hayatımızı ilgilendiren konularla ilgili belki ciddi kararlar vermek, sorumluluk almak ilgili bazı durumlar gerçekleşecek ve bu 0 derecede gerçekleştiği için bu dolunay biraz konu acemice davrandığımız durumlar söz konusu olacak ve belki de başarmakta ve sorumluluk almakta zorlandığımız konularla ilgili olacak. MC noktasında ise en tepeye Lilith oturmuş durumda ve Lilith'in belki çoğunuz biliyorsunuzdur ama entrikalarla, manipülasyonla, kandırılmalarla ve bir sürü negatif şeyle alakası var ve zorlu açıda. Yani hedeflerimizi gerçekleştirirken, amaçlarımıza giderken, belki öne çıkmak isterken zorlanacağız, belki manipüle edeceğiz, karar vermekte zorlanacağız, kararlarımızı kontrol etmekte zorlanacağız gibi durumlar söz konusu olacak. Ama Satürn'ün ve Güneş'in ve Ay'ın olumlu açıları da aslında bizim bu sahip olmak istediğimiz şeylerle ilgili ve bu konuda kariyer elde etmekle ilgili belki de ya da hedef tutturmakla ilgili, amaçlarımızı gerçekleştirmekle ilgili biraz sorumluluk almamız gerektirdiğini ve bu sorumlulukları da aslında bir yandan da almaya çalıştığımızı söyleyen bir dolunay. Jüpiter'le de olumlu açısı var dolunayın. Bu da bizi şansımızı, bereketimizi de artırdığını bir yandan söyleyebiliriz. Ama hedeflere giderken zorlanıyoruz, biraz acemice davranıyoruz. Ama sorumluluklarımızı ve ciddiyetten de aslında çok fazla da ödün vermiyoruz ve yapmak istediğimiz şeylerle ilgili, hayatımızdaki amaçlarımızla ilgili biraz sorumluluk aldığımız bir dolunay ama bize bu tabii ki Jüpiter'in etkisiyle de şans ve bereket de getirecek. Yani bir yandan iyi derken bir yandan da zorlayan, seçim yapmak zorunda bırakan, belki de sorumluluklarımızı kolaylıkla üstlenmeye çalışırken aslında karşımıza da bazı engeller ve manipülatif belki durumlar veya insanların da çıkabileceği bir dolunay gerçekleşecek. Bir de sizlerin burçlarına göre bakalım. Sizlere neler söylüyor? Hangi alandan geliyor bu dolunay?
Koç burçlarının arkadaşlar 4-10 aksında gerçekleşiyor. Yani kariyer, hedefler, aile, aile geçmişi, atalar, onunlarla ilgili bir dolunay gerçekleşecek. Siz ruhsal olarak sorumluluk almak isteyeceksiniz. İç disiplininizi sağlayabileceğiniz, konuları ciddiye alabileceğiniz, ruhsal durumlarınızı ciddiye alacaksınız. Aile ve kariyer hakkında alacağınız bir dolunay gerçekleşecek. Tabii ki Jüpiter size bu konuda maddi destek sağlayacak ve maddiyatla birlikte belki de ailedeki bereketin, şansın arttığı bir dönem. Zaten Jüpiter sizin para evinden geçtiği için siz bu dönemde bolluk, bereket içindesiniz. Yükselen boğalar içinse yolculuklar ve uzaklara gitmek, eğitimler, üniversiteler, ufak sertifikalı eğitimlerle ilgili çalışmalar yapacaksınız. Belki de sizin o Satürn 11. evinizde olduğu için belki de siz bir eğitmensiniz herhangi bir alanda ve sosyal medyada, sosyal çevrenize eğitimler vereceğiniz ve bu konuda bereketinizin, sizin bereketinizin artacağı bir dönemden geçeceksiniz diyebiliriz. Yükselen ikizler için arkadaşlar onların maddi anlamda bir dolunay var. Hayatlarında maddiyatla ilgili belki de farkına vardıkları bir durum gerçekleşebilir. Satürn ise bunu kariyer alanından destek veriyor ve siz kariyerinizdeki ciddiyetinizi ele almakla, sorumluluğunuzu almakla, konuyu ciddiye alarak belki de maddi hayatınızın genişlediğini göreceksiniz. Çünkü ruhsal açıdan da Jüpiter sizi 12. evinizden desteklediği için siz ruhsal olarak rahatlamış, genişlemiş, ferahlamış hissedebilirsiniz. Manipülasyonsa yakın çevrenizden gelebilir. Buna dikkat edin lütfen. Yükselen yengeçler içinse 1-7 aksında onların ilişkilerle ilgili bir dolunay var. İlişkilerle ilgili farkına vardıkları bir dolunay gerçekleşecek. Özellikle eşleri, ortakları ile ilgili bazı farkındalıklar yaşayabilirler. Siz sorumluluk alanınızı mahkeme sonuçları ile ilgili uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmak ya da üniversitelerle ilgili sorumluluklar alacaksınız belki de. Size ise manipülasyon maddi anlamda geliyor. Maddi hayatınızla ilgili bazı manipülatif olaylar gerçekleşebilir. Bereket ise sizi bu dolunayda sosyal çevreniz, sosyal arkadaşlarınız, sosyal medya ile ilgili işlerden oldukça fazla bereketli bir dolunay gelecek. Bu 15 gün sizi çok güzel etkileyecek diyebiliriz. Manipülasyonu da unutmamak gerekiyor tabii. Yükselen aslanlar içinse arkadaşlar onların 6-12 aksında onlar biraz kemik ağrılarına, Vücudundaki dikkat etsinler ya da işte günlük rutin hayatlarında ve ruhsal hayatlarındaki bazı gerilimlerden dolayı vücutlarında kemik ağrıları olabilir. Bu konulara lütfen dikkat edin. Satürn sizin 8. evinizde olduğu için ortaklı gelirlerden destek var size. Siz bu ortaklı gelirlerle banka kredileri, ortak para sorumluluğu almakla ilgili bazı gündemler yaşayacaksınız. Bereketse sizin hedefleriniz, kariyer hayatınız, amaçlarınız yönünden gelecek ve sizi bu şekilde destekleyecek. Yükselen başaklara gelecek olursak, yükselen başakların arkadaşlar bu dolunay 5-11 aksında gerçekleşiyor. Çocukları, aşk hayatları, şansları, sosyal çevreleriyle ilgili bir dolunay gerçekleşiyor. Ve onların daha çok sorumluluk alacakları durum eşleri ve ortakları olacaktır. O alanlarda veya birlikteliklerle ilgili sorumluluk alacaklardır. Ve bereketse onların daha çok yolculuklar, yabancı diller, üniversiteler, eğitimler ama akademisyenlikle ilgili ya da akademik eğitimlerle ilgili bir bereket, bir şans durumu ortaya çıkacak denilebilir. Yükselen teraziler içinse arkadaşlar, yükselen terazilerinse Dolunay onların da 4-10 aksında gerçekleşiyor. Onların daha çok aile hayatlarını ilgilendiren sorumluluklardan bahsedecek bu dolunay. <clears throat> Ve burada kariyer hayatı ile ilgili de bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Sizin de Satürn 6. evinizde olduğu için kemik ağrılarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Belki kariyer hayatınızın sorumluluğunu almak bu ya da hedeflerinizi ciddiye almakla ilgili bu ciddiyeti günlük hayatınıza aktarmakla ilgili bazı gündemler yaşayabilirsiniz. Bereket size ortaklı gelirlerden geliyor, ortaklıktan geliyor, bankalardan geliyor. Banka kredisi çekmekle ilgili fırsatlar verebilir size bu dolunay diyebiliriz. Yükselen akrepleri içinse onların 3-9 aksında zaten bu dolunayın konumlandığı nokta aslında bir yandan da. 3-9 aksında gerçekleşiyor. Üniversiteler, yolculuklara çıkmakla ilgili, eğitimlerle ilgili, mahkeme sonuçları ile ilgili ya da süreçleriyle ilgili sorumluluk almaktan bahsediyor. Üniversitenin sorumluluğunu al, eğitimlerinin sorumluluğunu al, yolculuklarının sorumluluğunu al gibi belki de sevgilinizin üniversitesinin ya da yabancı dilinin bir eğitiminin sorumluluğunu almakla ilgili de ya da çocuğunuzun gündemler verebilir arkadaşlar.
Entrika ise onların maalesef kariyer ya da hedefler noktasından geliyor. Amaçlarınıza giderken sizi biraz yoracaklar gibi duruyor. Yükselen yaylara gelecek olursak onların da maddi hayatları ile ilgili bir dolunay var. 2-8 aksında gerçekleşiyor, para evlerinde gerçekleşiyor ve burada ortaklı gelirlerin sorumluluğunu almak, ailenin maddi sorumluluğunu almakla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Kendi paranızın sorumluluğunu almak gibi. Günlük rutin hayatınızda ise bereket sizden yana, günlük hayatınızın çoğaldığını, şansınızın arttığını, bereketinizin arttığını görebilirsiniz. Manipülasyon ise sizin yolculuklardan, üniversitelerden, üniversiteyle ilgili bazı durumlardan manipüle edilebileceğiniz durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Yükselen oğlaklara gelecek olursak, yükselen oğlaklarınsa onların da ilişkiler aksında gerçekleşiyor ve onların aslında gündemi kendi sorumluluklarını almak, yakın çevrelerinin sorumluluklarını almak, aslında kendilerinin zaten ciddi insan yükselen oğlaklar, onlar birazcık daha ciddiyetle bazı kardeşlerinin ve yakın çevresinin sorumluluğunu alması gerektiğini aslında bu dolunay ya da eşlerinin ve ortaklarının sorumluluğunu alması gerektiğini hatırlatıyor aslında bize. Manipüle edilecekleri alan ortaklı gelirler alanı olabilir. Bereketli alanları ise çocukları ve sevgilileri ve şanslarının bereketli olduğunu görecekler bu dolunayda. Ve yükselen kovalara gelecek olursak onların da 6-12 aksında gerçekleşiyor ve onlar daha çok ruhsal hayatlarında bir farkındalık, belki bir şeyi fark etmek, bir durumu fark etmekle ilgili bir dolunay gerçekleşecek. Belki sorumluluk almayı fark etmek, paranın sorumluluğunu almakla ilgili bir farkındalık yaşayabilirler. Günlük rutin hayatlarında belki bazı gerilimler söz konusu olabilir. Diğer yandan Jüpiter onların ailede bereketlerinin arttığını söyleyebiliriz. Ancak eşlerine veya eşinden manipüle edilebilecek ya da ortaklarından manipüle edilecek durumlarla da karşı karşıya kalabilirler ve son olarak yükselen balıklar içinse onların 5-11 aksında gerçekleşiyor. Onlar sosyal sorumluluk almak zorundalar. Sosyal çevrelerinin sorumluluğunu almak ya da sosyal çevrelerini ciddiye almakla ilgili bir dolunay yaşayacaklar. Özellikle çocuklarıyla ilgili sorumluluklardan da bahsediyor. Aşklarıyla şansının sorumluluğunu almakla ilgili bir dolunay yaşanacak ve bereket onlara yakın çevresinden geliyor. Yakın çevrenizden oldukça bereketli olacaksınız. Manipülasyonsa günlük rutin hayatınızda yaşadığınız insanlara lütfen dikkat edin. Onlar kendilerini belki de çok iyi gösterecekler ama altı fos çıkabilir. Çünkü manipülasyon sizin 6. evinizde arkadaşlar. Günlük yaşadığınız hayattaki kişilere, durumlara Dikkat edin, manipülasyona uğramayın lütfen. Şimdilik Dolunay için diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir arkadaşımız yorumlarda hep hedefler, hep paradan bahsetmiş. Biraz olumsuz yorum yapmış. Arkadaşlar hayatlarınızı bilemem. Ben burada bazı noktaları hedefler diye okumak zorundayım. Bazı durumları para diye okumak zorundayım. Yakın çevre diye okumak zorundayım. Ama bireysel haritalarınıza bakabilirsem o zaman size şu alandan amcan, teyzen, halan dahi diyebilirim. Patronun dahi diyebilirim. Ama burada genel yorum yapmak zorundayım. Arkadaşımızın babası vefat etmiş, başı sağ olsun ama ben bunun babanızın vefatını, çocuğunuzun doğumunu bilemem buradan. Onu da dipnot olarak söylemek istedim. Yani beni dinlerken genel yorum dinleyin lütfen. Haritalarınız burada bu yorumlarda çok önemli. Olumlu dediğim bir şeyde sizin haritanız olumsuz bir açı alıyorsa sizin tam tersi etki edecektir. O yüzden bunları da dikkate alarak beni dinlerseniz çok çok mutlu olurum. Çünkü ben burada sizlere verebildiğim en doğru bilgiyi vermeye çalışıyorum. Şimdi beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Size bu dolunay mutluluk getirsin umarım. Hoşça kalın.